Aslanlar. Arkadaşlar. Kurt boğan bayağı yoruldu. Ama zamanlı. Acelemiz yok. Piton Baba da orada. Kapıyı örttüm şimdi içeri gelmesin diye. Gelirse şeyle kavga yapabilirler kurt boğanla. Aferin size. Deli kızın arka bacağının orayı da kendisi böyle kaşınıyordu herhalde, dişiyle şey etmiş. Oraya biraz fıs fıs sıktım ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar kurt boğanla deli kızı aldım. Bu kurtların görüntülendiği yere doğru bir gidip gezinti yapacağım. Bir de yoldan arabamız çıkar mı çıkmaz mı onu kontrol edeceğim. O tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz ayak kaldırıp bir şey vallahi. <laughs> Aferin benim kızıma. Aferin kızıma benim. Efsane yavrular olacak nasip olursa. Yorulduk. Oo. Arkadaşlar tam kızan zamanı tam gelmiş. Daha olmadı kurt bağınla ama pitonla da olmadı. Pitonu bir daha deneyeceğim. Kurt bağını ilk önce bir eşleşsin arkadaşlar. Pitonu da bir deneyeceğim yine. Olursa olur, olmazsa nasip. Bayağı bir iz var arkadaşlar. Tilki izi de var, kurt izi de var. Yani %1 milyon kurttur arkadaşlar. Zaten gördüğünüzde buralarda gezmiş bayağı. İnşallah şuradaki, hemen şurada bir yol var arkadaşlar. O yol iyiyse buraya çıkma şansımız varsa çıkmayı da geçtim. Geri inerken de sıkıntı arkadaşlar. Allah göstermesin arabayı kaydırabiliriz. Deli kız az dursan ne olur ki? <laughs> Ne kokusu aldın kızım? Ha?
Bakın arkadaşlar, ne kadar uzak mesafedeyiz. Yani piton T oradan çıkıp birazdan geçtiği yerde göstereceğim. T buralara gelmiş. Vallahi helal olsun yani. Böyle bir cesaret zor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki yoldan şöylece piton bu tarafa doğru gitti. Bu tarafa doğru gitti arkadaşlar. Zaten kurt da buralarda dolandı gece. Kameraya yansıyan yerler burası. Gel kızım bu tarafa gel. Gel, gel kız. Orada teller var, gel kızım. Buralara araba gelmiş ama arkadaşlar, o gelen araba 4 çarpı, bizim araba gibi değil. <laughs> Karola şimdi buradan bir de kaydı mı diye aşağıya doğru <laughs> cıvıları giderik yani, sıkıntılı. Bir iki gün daha duralım arkadaşlar. Kar bir hafiften yoldan bir kalksın. Yoksa sıkıntı. Tam şu mevkiden şu taraftan geldi arkadaşlar kurt. Böyle bir indi aşağı doğru. Aferin benim kızıma. Bizim Kadir kardeşimizin köpekleri yok mu acaba burada? Bak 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 bak. <laughs> Yürzü. Cibi cibi mi yapıyorsun lan? Temizlik mi yapıyorsun kurban? Değil mi oğlum? Aferin benim oğlum. Tam bu taraftan geldi arkadaşlar kurt. Zaten demiştim ya arkadaşlar, ben tam şu karşı tepeye gitmiştim bir ara. Bozo'yla, Piton'la beraber. O taraflarda ne de yuvalar var. Diğer arkadaşlarım bana attığı videoda bu taraftan gelmişti arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Aferin size. Bunlar eşleşme çabasındalar arkadaşlar. <laughs> Onlar da hırlıyorlar. Oğlum. Aslan. Maşallah. Kilolar neyi yerinde arkadaşlar. Bak nasıl kokluyor bak Merkel.
Trump pardon. <laughs> Şimdi buraya bağladım arkadaşlar. Karşıda gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Sarı köpek vardı ya arkadaşlar. O geldi. O Osman kardeşimin yavruları bayağı büyümüş arkadaşlar. İki tane yavru vardı ya, çekmiştim sizin için. Evet, onlar iyice büyümüş. Biraz burada duralım dedim arkadaşlar. Belki burada eşleşirler. Aferin size. Karşıda bir köpek gördüler arkadaşlar. Az daha beni deviriyorlardı vallahi. <laughs> Gel kız, neyin kokusunu aldın kızım? Acayip şekilde havayı kokluyor. Abi icraatları olmadı arkadaşlar. Ama olmak üzere yani.